Komutanım, mühimmat bitti.
Onu telsizi vurmadan önce düşünecektin zeka herif.
Ama iyi vurdum komutanım ha.
Ha, iyi halt ettin.
Emre! İyi misin lan? İyiyim iyiyim. Sağ ol lan. Ne demek?
Komutanım mühimmat bitti.
Komutanım. Girişe sızıyorlar. İçeri girecek bunlar.
Kılıç, emrimdir. Bu şerefsizlerin eline kimse sağ geçmeyecek, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komutanım.
Emredersin komutanım.
Güzel. Hadi bakalım.
Borcumu hemen öderim kardeşim.
Roket! Roket!
Tim, atış serbest.
Roket temiz komutanım. Bizimkiler geldi. Bizimkiler geldi komutanım.
Ya arkadaş önce şu Cemir'i yok edin ya. Ya şu Cemir'i yok edin. Kör olduk lan burada. Kör olduk ya.
Çekirgeler.
Bahtiyar trenle mi geldin Bahtiyar?
Kardeşim kusura bakma. Ancak gelip çıkabildim.
Hoş geldin kardeşim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Yaralımız var mı?
Yok kardeşim yok.
Çok şükür.
Çok şükür. Hoş geldiniz beyler. Beyler.
Yüzbaşım.
Komutanım.
Yaralımız var mı?
Yok komutanım. Ancak yürüye henüz ulaşamadık.
Ona da sıra gelecek. Sırası gelecek. Kılıç.
Sağ ol komutanım.
Karo'nun yerini bilsek bile karşımızda bir de Amerikalılar sorunu var. Onların bölgesinden geçmek zorundayız. Ve bu hiç beklemediğimiz sorunlara yol açabilir.
Ha, indi nə edirik komandir? Heydər yüzbaşıya da gec qaldıq zaten.
20 kişilik timle geldik. Araçlarda cabası. Sessiz sedasız sızma işi çok zor.
Komutanım, ben kılıçla sızarım.
Yüzbaşım orada bizi neyin beklediğini, kaç kişi olduklarını bunların hiçbirini bilmiyoruz. Olmaz.
Komutanım, başka şansımız yok. Bana sadece mühimmat takviyesi lazım. Hem siz daha uzun yoldan gidebilirsiniz. Bu sayede onlarla karşılaşma riski de azalmış olur.
Komandir gec qaldık.
Tamam. Yapın o zaman.
Emredersiniz komutanım.
Kılıç toparlan.
Baboş, takviye hazır mı? Hazır komutanım. Komutanım.
Kılıç. Hadi gidip yok olalım.
Yüzbaşım. Karargâhta görüş. Önceden belirlediğimiz güzergahta intikale devam ediyoruz. Hadi.
Emredersiniz komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.